Acil durum modunda yaşarken dikkatiniz sürekli dış ortamınızda olmak zorunda, öyle değil mi?
When we are living in emergency mode, you have to keep all of your attention on the external right?
Çünkü bedeninize dikkat etmeniz lazım.
Because you have to take care of your body. There's a threat.
Bir tehdit var.
You have to survive it.
Hayatta kalmalısınız.
You have to be aware of the conditions in your environment.
Çevrenizdeki şartların farkında olmalısınız.
You got to take care of your body.
Bedeninizi korumalısınız ve bunun için çok az vaktiniz var.
You have a limited amount of time. So that you yourself as a body in the environment.
Böylelikle kendinizi zaman ve çevre içinde bir beden olarak tanımlamaya ve olasılıklardan ayrı düştüğünüzü hissediyorsunuz.
And you feel separate from possibility because you're more
Çünkü siz dalgadan ziyade parçacıksınız.
you're more matter.
Siz enerjiden ziyade maddesiniz.
And the stress more dense.
Stres hormonları daha yoğun olmamıza yol açar. Daha fazla maddeye dönüp maddeyi değiştirmeye çalışırken sınırlı sayıda seçeneğimiz olur.
More matter, and we're trying to change matter, we only have a limited amount of choices to do that. So we ego, our personality, try to get what we want, compete, force, try to make things happen, hold on to try to get what we want.
Bundan dolayı istediğimizi elde etmek için egomuzu ve kişiliğimizi kullanıyoruz. Rekabet ediyoruz, zorluyoruz, bir şeyler için çalışıyoruz ya da istediğimizi elde etmek için hileye başvuruyoruz. Tanıdık geldi mi? Çünkü ortada aynı hızda titreşen bir şeyi değiştirmeye çalışan bir beden var.
Because that's trying to vibrating speed. Does that make sense?
Mantıklı geldi mi? Neyse. Hiç fark ettiniz mi?
You ever notice
Tamamen yaratım durumuna girdiğinizde, yaptığınız şeyle haşır neşir olduğunuzda kendinizi hiç düşünmüyorsunuz.
totally involved in what you're doing that you forget about yourself?
Bunu fark ettiniz mi hiç?
You're so present in the moment, so
Çünkü o kadar andasınız ki, o kadar yaptığınız şeyle ilgilisiniz ki, zaman mekan kavramını bile yitiriyorsunuz.
that you lose
Hı? O an hiç kimse oluyorsunuz.
You become nobody.
Hiçbiri oluyorsunuz.
You become no one. You become no thing.
Hiçbir şey oluyorsunuz.
You become nowhere, no place, no time.
Hiçbir yerde, hiçbir mekanda, hiçbir zamandasınız.
You become
Tamamıyla o andaki bilinç oluyorsunuz. Bunu hiç fark ettiniz mi?
You ever notice?
Araştırma yaptığımız sırada, geçtiğimiz yılda gerçek zamanlı meditasyonları beyin taramasında izlerken <laughs> şunu fark ettim.
As we were doing our research this past year, when I was watching meditation, I realized that if you want to change yourself, you want to change something about your body, something in your environment, future time, that you have to forget about your body.
Eğer kendinizi değiştirecekseniz, bedeninizle ilgili bir şeyi, çevrenizdeki bir şeyi ya da gelecekteki bir zamanı bedeninizi unutmanız gerekiyor.
You have to forget about your problems.
Sorunlarınızı da unutmanız gerekiyor. Hükmetmek için zamanı da unutmanız gerekiyor.
You have to forget about time in order to have dominion. You have to become a thought in possibility.
Olasılık içinde bir düşünce olmanız gerekiyor.
You with me?
Anlıyor musunuz? Bunu yapmak için tüm biyolojik ve nörolojik makinelere sahibiz.
Now, we have all the biological and neurological machinery because of the size of the front remember, 40% of the entire brain.
Çünkü bunun için ön lobumuz yeterince büyük. Hatırlayın, beyninizin %40'ı ön lob. Bu şempanze ve şebekte %14 ila 17 arası, köpeklerde yaklaşık %7, siz kediciler %3,5.
Chimpanzees percent, dogs about 7%, cat lovers, that's it.
Hepsi bu. <clears throat> Kediniz sizden zeki ise bir sorununuz var demektir.
So if your cat's smarter than you, you're in trouble.
Bizi insan olarak diğer türlerden ayıran şey, karşıt baş parmaklara sahip olmamız, iki ayak üzerinde durmamız, vücut tüylerimizin az olması, gözlerimizin tam karşıya bakması, büyük beynimiz değil.
So what separates us as human beings from all other species is the fact that we have opposing thumbs, we stand on two feet, we have little body hair, our eyes point straight ahead, we have big brains. Elephants don't have a brain.
Filin beyni bizimkinden daha büyük.
What makes us so unique is the proportion of the frontal lobe to the rest of the brain.
Bizi eşsiz yapan şey ön beynimizin diğer loblardan daha büyük olması.
And that forebrain, the latest piece of neurological machinery, is the volume control.
Ön lob nörolojik makinemizin son parçasıdır. Volüm ayarı yapar.
It's where we can get so involved with the thought that the frontal lobe, like a great symphony leader, quiets down the circuits in your brain that process time and space.
Bizim bir düşünceyle haşır neşir olduğumuz yerdir. Ön lob büyük bir senfoni lideri gibi zaman ve mekanı işleyen devreleri susturur. Yani ortalığı sakinleştirir.
So when you're so busy with what you're doing or thinking about, the frontal lobe doesn't want to be distracted by any extraneous stimuli.
Bu yüzden yaptığınız veya düşündüğünüz şeye yoğunlaştığınızda ön lobunuz yabancı bir uyaran tarafından rahatsız edilmek istemez.
So when you're truly paying attention, the frontal lobe lowers the volume to the circuits in your brain where you feel your body.
Dikkatinizi gerçekten verirseniz ön lob bedeninizi hissetmenizi sağlayan devrelerin sesini kısar.
And if there's no brain activity where you feel your body, then there is no body, because there's no mind to process your body.
Bedeni hissettiğimiz bir beyin faaliyeti olmasaydı beden de olmazdı ve bedeni yönlendiren zihin de olmazdı.
And it quiets the circuits down in the motor centers of your brain.
Ön lob beynin motor merkezlerindeki devreleri susturur. Ve motor merkezlerinde bir beyin faaliyeti olmazsa siz durgunlaşırsınız.
And when there's no brain activity in your motor centers, you become still. And it quiets down the circuits in the parietal lobe that you process in your and your associations with your body and your environment.
Doğrusal zamanı işlediğiniz parietal lobdaki devreleri susturur ve bedeninizle çevreniz arasındaki ilişkiyi azaltır ve aniden zaman yok olur.
And all of a sudden, there is no time. And it cools off the circuits in your temporal lobe, where your identity exists, you know the problems you have, the places you live, the things you own.
Kimliğinizin, tanıdığınız insanların, hayatınızdaki sorunların, yaşadığınız yerlerin, sahip olduğunuz şeylerin bulunduğu temporal lobunuzdaki tüm devreleri susturur ve hiç kimse olursunuz.
All the circuits quiet down in that area, and all of a sudden you become no one.
Limbik beynin duygusal merkezlerini soğutur ve o an düşündüğünüz şey kelimenin tam anlamıyla zihninizdeki deneyim haline gelir.
And it cools off the emotional centers in your limbic brain. And the moment that happens, the thought that you're thinking literally becomes the experience in your mind.
Beyin düşünceyi deneyim olarak yakalar.
And the brain captures the thought as the experience, because in that moment, you become pure consciousness, and the brain capture it or captures rewires the brain, because the experience is
Çünkü o anda saf bilinç haline gelirsiniz ve beyin düşünceyi alır, düşünce de beyni yeniden yapılandırır. Çünkü deneyim diğer her şey kadar gerçektir. Kaç kişi benimle? Siz bunu her zaman yapıyorsunuz.
And now you do this all the time.
Beyin kendiliğinden yaratımını durdurur.
The brain naturally pauses create. You ever notice you're driving down the freeway and you just go 60 miles and you feel your body?
Otobanda araba sürüyorsunuz. Henüz 80 kilometre yol almışsınız. Ve vücudunuzu hissetmiyorsunuz.
As a matter of fact, you see the road.
Hatta yolu bile görmüyorsunuz.
And you lose track of time.
Zaman mefhumu da yok. Neredesiniz? İç dünyanızdaki beyaz perde dış dünyanızdan daha gerçek oluverdi.
Well, the picture screen in your inner world became more real than your outer world. And state used to create.
Yaratım için kullandığınız durum tam olarak budur. Ancak sorunlarımıza odaklanmak yerine ve sorunlarla birlikte gelen duyguları yeniden teyit etmek yerine olasılıklara odaklanacağız.
Instead of focusing on those problems and thinking about them and reaffirm the emotion that goes along with it, we are going to focus on possibility.
Bunu kaç kişi anladı?
How many of you understand?
Bunun nasıl yapıldığını biliyorsunuz.
So you already know how to do this. So that when you're living in that state of creation and you become nobody, no one, no thing, nowhere, no time, you're no longer a male, you're no longer a female, you're no longer a nurse, you're no longer an attorney, you're no longer a mother, you're no longer a person with a disease, you're no longer your past, you're no longer, your face, Your wardrobe, your car you drive, your house, none of that.
Yani sözünü ettiğimiz yaratım durumunda yaşadığınız zaman hiç kimse, hiçbiri, hiçbir şey, hiçbir yerde zamansız oluyorsunuz. Artık bir erkek, bir kadın, bir hemşire, bir avukat, bir anne, hastalıklı bir insan değilsiniz. Artık geçmişinizde de değilsiniz. Artık yüzünüz değilsiniz. Gardırobunuz, sürdüğünüz araba, oturduğunuz ev, hiçbiri değilsiniz.
You're pure consciousness.
Artık saf bilinçsiniz.
And only when you're pure consciousness, that is the moment you walk the door of the quantum.
Sadece saf bilinç haline geldiğiniz an, kuantum alanının kapısına yürüdüğünüz andır.
You cannot walk through the quantum being somebody.
Biri, herhangi biri olarak kuantum alanının kapısına yürüyemezsiniz.
You got to walk through as nobody.
Hiç kimse olarak yürümelisiniz. Ben merkezcilikten çıkıp egosuzluğa gitmelisiniz.
You got to go from ego-centered to egoless. And when we did our research, I was observing and observing and observing.
Araştırma yaptığımız sırada sürekli gözlemledim, gözlemledim.
The moment I saw people become pure consciousness, they had dominion over them.
Saf bilinç haline gelen insanların beyinlerine hakim olduğu ana defalarca şahit oldum.
They could change their body.
Vücutlarını bile değiştirdiler.
They could change something in their life.
Hayatlarında bazı şeyleri değiştirdiler.
They could create something.
Gelecekte bir zaman yarattılar. Burada bir ironi de var.
So the irony is that if you want to change your body, you have to get beyond your body.
Vücudunuzu değiştirmek için vücudunuzun ötesine geçmelisiniz.
If you want to change your identity, you have to get beyond your identity.
Kimliğinizi değiştirmek için kimliğinizin ötesine geçmelisiniz.
If you want to change some problem in your life, you have to get beyond the thought that environment.
Hayatınızdaki sorunları değiştirmek için de çevreyle örtüşen düşüncelerin ötesine geçmelisiniz. Gelecekte bir zamanı değiştirmek istiyorsanız, zamanın ötesine geçmelisiniz.
If you want to change and create some future time, you have to get beyond time. If you want to create something out of nowhere, you have to get to nowhere.
Hiçlikte bir şey yaratmak istiyorsanız hiçliğe ulaşmalısınız. Kaç kişi benimle?
Now,
Şimdi, artık düşünme, hissetme ve hissetme düşünme döngüsünde değilseniz, vücudunuzda stres hormonları dolaşmıyorsa ve artık saf bilince dönüştüyseniz, daha aşağıdaki merkezlerde bulunan enerji gider.
when you are no longer thinking and feeling and feeling and thinking in the same cycle, and you're no longer coursing your hormones of stress, and you become pure consciousness, the energy in these lower centers
Çünkü artık desteklenmiyordur ve nereye gider bilin.
because it's no longer guess where it goes?
Doğruca kalbinize. Ve siz o an kendi yaratımınıza aşık olursunuz.
And you begin to fall in love with your creation.
O an uzun sürsün, o an hiç bitmesin istersiniz.
And you want the moment to last. You don't want it to end.
Çünkü öyle bir andasınızdır ki bedeniniz niyet ettiğiniz o olayı gerçekten yaşadığına inanıyordur.
Because you are so present in the moment that the body literally is believing that the experience is happening. And if the thought becomes an experience, the end product of the experience is an emotion.
Ve düşünce deneyim haline gelince bu deneyimin son ürünü de bir duygudur. Siz bu olayın yaşandığını hissetmeye başlar, farklı duygular içinde yaşar, geçmiş yerine gelecekte olursunuz.
And you begin to feel that event is occurring, and now you're thinking and feeling different. And now you're, instead of being in the past, you're in the future.
Ve dikkatinizi bir anda olasılıktan uzak olduğunu hisseden parçacıktan çeker, onu tüm benliğinizle olasılıklar dalgasına yöneltirsiniz.
And all of a sudden, you're taking your attention off a particle, feeling separate from possibility, and now you're putting your attention on the wave of possibility, and you feel connected to something greater, and all of a sudden, you trust in the outcome.
Daha büyük bir şeyle iletişime geçtiğinizi hisseder ve sonuca inanırsınız.
You have no idea how it's going to happen or when it's going to happen, but you don't need because it's already happened to you.
Ne zaman olacak, nasıl olacak bilmezsiniz ama bilmenize de gerek yok. Çünkü çoktan olmuştur. Bunları sizinle kimse konuşamaz.
Nobody can talk about that. And I call that the natural state of being.
Ben buna doğal varoluş durumu diyorum.
Because when you are trusting in the outcome, you have to lay down the very thing you used your whole life to get what you want for something greater to happen.
Çünkü sonucu alacağınıza inandığınız zaman, o istediğiniz, o daha büyük şeyin olması için hayatınız boyunca kullandığınız şeyi bırakmalısınız. Bu an kutsiyetle köprü kuracağınız andır.
Now that is when you
Ama siz her gün stres hormonlarının etkisinde bir yaratım durumunda yaşıyorsanız, bu duygulara bağımlıysanız maddeyi değiştirmeye çalışırken maddeleşeceksiniz ve kaynak sınırlı olacak.
so that if you live in a state of creation every single day, driven by the hormones of stress, and you're addicted to those emotions, then you will be matter trying to change matter, and you will have limited resources to do that because your brain and body are in the past.
Çünkü beyniniz ve bedeniniz geçmişte.
Do you agree?
Katılıyor musunuz? Ama şayet her gün bedeninizi bundan uzaklaştırırsanız, Ya da bir süre yapsanız bedeniniz sizi tanımlayamaz.
But if every day you put your body away, For a period of time at all being defined by your body. You close your eyes, you limit the amount of sensory information into your brain.
Gözlerinizi kapatıyorsunuz, beyninize gelen duyusal bilgi miktarını kısıtlıyorsunuz.
You play soft music in the background, you put earplugs in.
Yumuşak bir müzik çalıyor ya da kulak tıkacı takıyorsunuz.
You are eliminating your external environment.
Dışarıdaki ortamı yok ediyorsunuz ve her gün zamanın ötesine geçiyorsunuz.
You live beyond time every single day.
Her gün bir şey öğrendim.
You know what I learned?
Hem de bu yıl öğrendim.
I learned it this year. The key is to get beyond yourself.
Püf noktası kendimizin ötesine geçmek. Kendinizin ötesine geçtiğinizde bir numarasınız.
You are the best beyond yourself. And what we saw in our workshop, people got beyond themselves, the self that's defined by with the miraculous.
İnsanlar kendilerinin ötesine geçtiğinde geçmiş tarafından tanımlanan benliklerini mucizevi bir hale getirirler. Bir şey diyeyim mi? Olup olmayacağını umursamazlar.
And you know what? They don't even care if it happens. They're just happy they got beyond themselves.
Bunu başardıkları için mutludurlar.
And that's the moment it occurs.
O anda da olur zaten.